yüz on çikolata gelirse yüz on çikolata benden dedi. Allah razı olsun. Haydi yüz on çikolataya ihtiyacımız var. Challenge'i tamamlamamız için. Sayfamızı katılanlar paylaşabilir mi? Sayfamız, yayınımız çok az. İki kişiyiz. Haydi yayınımızı paylaşalım. Şu an Facebook yayını da Yusuf Yiğit'in destek programındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Görüntü iyi mi?
İyi iyi. Çok, çok iyi.
He.
Bana iyi.
Demin biraz, demin biraz bulanık geliyordu bana da.
Evet, az önce bulanıktı, şimdi daha iyi.
Evet, tamam. İyi. Sevilay Özel, hoş geldiniz yayınımıza. Lütfen yayınımızı takip edip paylaşabilir misiniz?
Evet, yayın var.
Daha çok katılımcıya ihtiyacımız var.
Facebook şu an yayında. Yayınımızı paylaşabilir miyiz?
Tabii aynı anda Facebook'ta da yayınla.
Facebook'ta da yayındayız. Oradaki yayınımıza katılanlar hoş geldi yayınımıza.
Evet, daha çok katılımcıya ihtiyacımız var. Daha çok e, gönüllüye ihtiyacımız var. Yusuf'un abilerine, ablalarına ihtiyacı var.
Aynen. Ayşe Hanım yayınımıza hoş geldiniz. Haydi Yusuf, bir çikolata istiyoruz. Bir çikolata sembolik olarak on T L. Başa tuttuğumuz I B A N'larımız var. Çikolata alanlar hesaba, I B A N hesabına yatırabilirsiniz. D M'den de dekontlarınızı gönderebilirsiniz. yirmi çikolata komşum Gülcan'dan demişsin. Sağ ol Cemile. Allah razı olsun Gülcan'dan. Kesesine bereket. Biri bin olsun. yüz on çikolatanın yirmi, yirmisi geldi. yüz on çikolata olursa yüz on çikolata da benden demişti Hakan Bey. Allah razı olsun. yüz on çikolata burada bekliyor. Hadi yirmi çikolata oldu. doksan çikolataya ihtiyacımız var.
Evet.
Sevilay hoş geldin demiş Hakan Bey.
Kaç çikolata var Şerife?
Arife Hanım hoş geldin. yüz yirmi çikolatamız var da yüzü saymıyorum. Şimdi çelenk yaptık da onu söylüyorum.
Öyle mi?
Evet, Hakan Bey yüz on çikolata olursa yüz on çikolata da benden dedi.
İyi bakalım inşallah. Enes Erduran hoş geldiniz yayınımıza. Şerife hoş geldin yayınımıza.
Onun için onun için çelenk başladı. yirmi çikolata, hadi doksan çikolataya ihtiyacımız var.
Mustafa abi hoş geldin yayınımıza. Hadi bakalım bir e, çikolatalı yardımını göster bakalım.
Yusuf Yiğit'e umut olmak için, onun ellerinden tutmak için, onun nefesi olmak için, onun ilacına kavuşması için sizlere ihtiyacı var arkadaşlar. Lütfen onun için bir çikolata alalım. Bak Ömer amca çikolata alsana diyor. Erhan Bey hoş geldiniz yayınımıza. Yayınımızı paylaşabilir misiniz? İyi akşamlar demiş abi Mustafa abi.
İyi akşamlar Mustafa abi.
Yayınımız çok az. Yayınımızı paylaşabilir misiniz? Bir iki tur paylaşabilir misiniz? Bir kere değil birkaç kere yayınımızı paylaşabilir misiniz? Katılanlar takip edebilirsiniz sayfamızı, yeni katılanlar.
Teşekkür ederiz.
Mehtap, Mehtap hoş geldin. Hızır gibi yetişiyorsun ya. Mehtap sese gel Mehtap.
Bol bağışlı, bol bereketli yayın olsun inşallah.
Amin. Allah razı olsun.
İnşallah. Amin.
Sen geldin kesin olacak.
Amin.
Herkes senin için alacak. Başta Yusuf için. O güzel sesini çikolata alacaklar.
Benim sesim net geliyor mu abla? Siz biraz dondunuz da.
Geliyor. Geliyor, geliyor.
Tamam. Haydi bakalım. Canlanmaya geldik. Yeni gelen arkadaşlar lütfen çıkmayın. Sadece bir beş on dakikanızı bir bebeğe ayırmanızı rica ediyoruz. Aynen öyle. Benim on T L'mle ne olur demeyin. Az çok demeyelim. Yusuf Yiğit'in canlı yayınındayız. Haydi öncelikle sekiz kişi. Aşağıdaki ok işaretinden yayını bir tur paylaşabilir miyiz arkadaşlar? Bizden kimden ne gelir bilmiyoruz. Belki sizin paylaşımınızla buraya e, Yusuf Bebeğe gönüllü olacak kahramanlar gelebilir. Ya da güzel bağışlarla Yusuf Bebeğe yüzdelik atlatmamıza faydalı olacak insanlara bizleri ulaştırabilirsiniz. Haydi durmayalım. T C Tuğba Fatih hoş geldiniz. Yeni gelen tüm arkadaşlarım hoş geldiniz. Haydi sekiz kişi. Hepimiz birer kişi getirsek on altı olur ve bu döngü böyle devam ederse burada insan seli oluruz. Derya Hanım hoş geldiniz.
Yusuf'u bir anlatsana Mehtap o güzel sesini.
Hayrettin Bey hoş geldiniz.
Hayrettin hoş geldin arkadaşım.
Efendim abla.
Yusuf'u bir anlatsana.
<laughs> Haydi bakalım. Yusuf bebeğimiz Antalya Kepez'imizin bebeği. Şu an on aylık. S M A tip bir ilerleyici ve ölümcül kas hastalığı ile savaşıyor. Ve Dubai'deki gen tedavisini alması gerekiyor. Bunun için sizlerden maddi manevi destek bekliyoruz arkadaşlar. E, maddi destek veremiyor olabilirsiniz ama manevi desteklerinizle de bir bebeğin elinden tutabilirsiniz. Lütfen ama lütfen girip çıktığınız, bakıp geçtiğiniz bir yayın olmasın. Osman Bey hoş geldiniz. E, sayfamızı takip et. Oo, yüz on çikolata gelirse yüz on çikolata benden diye bir mesaj geldi.
Yayının başına geldi.
<laughs>
Hakan, Hakan Bey getirdi de yirmi çikolata aldı. doksan çikolataya ihtiyacımız var.
doksan çikolata.
Evet.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Hepimiz birer, üçer, beşer, onar. Hiç fark etmiyor. Hiç fark etmiyor. Gelin bu yüz on çikolatayı el birliğiyle tamamlayalım. yüz on tane çikolatayı da Hakan Bey'den alalım ki iki yüz yirmi çikolata almamıza sizler de vesile olun. Rabia Hanım hoş geldiniz. Bir sembolik çikolatamız sadece on T L. Bugün on T L'nizden Yusuf için vazgeçemez misiniz? Yani içeceğimiz bir kahveden e, ya da ne bileyim, inanın bugün bir çocuk kapınıza gelse bir çikolata için e, sizin o kapınızı çalsa hiçbirimiz o kapıyı kapatmazdık. Buradan da lütfen çıkıp gitmeyin. Ömer Çetin Bey hoş geldiniz. Yusuf Bebeğin canlı yayındasınız. Bebeğimiz yüz on çikolata gelirse yüz on çikolata da Hakan Bey'den gelecek. Şimdi bunun için lütfen aşağıda çikolata yazılarını görmek istiyorum. on iki kişiyiz. Hepimiz onar çikolata alsak inanın bu yüz on çikolatayı kapatır, üstüne de fazlasını koyarız. Yok mudur bugün Yusuf için beş çikolata, on çikolata almak isteyen kahramanlar? Bugün Yusuf'un kahramanı olur musunuz? Yusuf'un hayatına, Yusuf'un yaşamasına dokunur musunuz? Yüzde birlik dilimimiz için koşturuyoruz, çabalıyoruz. Sizler de bu yüzde birlik dilimimizde var mısınız arkadaşlar? Haydi durmayalım. Lütfen durmayalım. Sayfamızı takip etmiyorsanız sayfamızı takip edin, bildirimleri açın. Bol bol aşağıdan yorum, hashtag, etiket yaparak yayınımıza destek verebilirsiniz. Hemen sağ alt köşede bir ok işaretimiz var. Bu ok işaretini kaldırarak listemizdekilere lütfen paylaşalım arkadaşlar. Haydi durmayalım.
Bizim sessizliğimiz bu bebekleri ölüme itiyor. Lütfen sessiz kalmayalım. O sosyal medya platformlarınızda Yusuf'a da yer verebilirsiniz. Bugün bir tane story'nizi Yusuf'a ayırarak sizler de çevrenize, etrafınıza duyurabilirsiniz. Kezban Hanım hoş geldiniz.
Kezban öğretmenim hoş geldiniz.
Şaban Bey hoş geldiniz.
Kezban Atılgan öğretmenimiz oluyor benim oğlumun öğretmeni. Hoş geldiniz.
Hoş geldi, sefalar getirdi. İyi ki geldiler.
Aynen.
on üç kişi olduk. Daha da, daha da bu sayıyı arttırabiliriz. Hepsi bizim parmaklarımızın ucunda. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok ama kazanacak bir bebek var. Bu bebek sizin evladınız, sizin kardeşiniz, sizin yeğeniniz olabilirdi. Allah korusun bizler burada sizler için de yayın yapıyor olabilirdik. Lütfen duyarsız kalmayalım. Maddi manevi arkadaşlar. Mane, yani yine söylüyorum, hani bugün maddi destek veremiyor olabilirsiniz ama gerçekten manevi destekleriniz de bir o kadar değerli, bir o kadar kıymetli. Yok mudur yüz on çikolatamızı tamamlayacak ya da parça parça alabilecek gönlü güzel insanlar, Yusuf'un kahramanları. Bugün yüz on çikolata gelecek Hakan Bey'den ama bizim yüz on çikolatayı tamamlamamız gerekiyor.
Aynen yirmi çikolata oldu.
Haydi bir üç beş geçmeden.
doksan çikolata alacak yok mu? Yani doksan çikolatayı parça parça herkesten alabiliriz.
Aynen, aynen. on kişiyiz. Onar çikolata alsak arkadaşlar otomatikmen tamamlıyoruz. Bugün bir yüz T L'nizi Yusuf'la paylaşır mısınız? Yusuf'un hayatına dokunur musunuz? Züheyla Hanım hoş geldiniz. Merhabalar. İnşallah kendi adıma elimden gelen desteklerimi sizinleyim. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim öğretmenimize.
Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun Kezban öğretmenim. Allah razı olsun bin kere. Biliyorum. Beni de aradınız, sağ olun.
Binlerce kere.
Allah razı olsun.
Sevda Hanım hoş geldiniz. Emre Bey hoş geldiniz. Arkadaşlar aşağıda başa tutturulmuş olan e, noter onaylı I B A N numaralarımız var. Bir sembolik çikolatamız yalnızca on T L. Bugün on T L'nizi Yusuf'a bağışlayarak Yusuf'un hayatına dokunabilirsiniz. Meliha Hanım hoş geldiniz. Asir Çetin hoş geldiniz. Sayfamızı takip etmeyen arkadaşlar sayfamızı takip edebilir misiniz? Bin kişi olursak yayın saatlerimizin süresini uzatacağız. Bunun için de sizlerden destek bekliyoruz. Yani Yusuf'umuz sizlere bir el uzatıyor. Lütfen o minicik ellerinden sizler de tutun. Haydi bakalım. Yayına girdiğimden beri hiç çikolata gelmedi. Bugün Yusuf için çikolata alabilecek olan kahraman varsa aşağıda çikolatalarımızı görmek istiyoruz. Böyle çikolatalarımıza yetişemediğimiz, sayarken çikolatalarımızı karıştırdığımız yayınlarımız olsun inşallah.
Amin.
Bu da sizlerle olacak arkadaşlar.
İnşallah.
Hayır, o değil, o değil ki sen söyleyeceğim.
Haydi Yusuf için çikolata alalım. doksan çikolataya ihtiyacımız var çelenk yapmak için. yüz on çikolata da Hakan Bey'den gelecek. Haydi herkes birer çikolata olsa yüz on çikolata yapar. on çikolata alsanız. on çikolata alsanız.
Yeni katılan Yusuf'umuzu tanıtabiliriz.
Haydi bakalım.
Yusuf'umuzu tanımayanlar varsa.
Tabii ki. Tabii ki. Yusuf bebeğimiz Antalya Kepez'imizin bebeği. Kampanyamız yeni başladı. İnşallah e, bu hafta valilik iznimizi bekliyoruz. Şu an kampanyamız noter onaylı. Ya elli çikolata geldi. <laughs> Kesenize bereket.
Öğretmenim çok teşekkür ederim. Kezban öğretmenim, Allah razı olsun. Kesenize bereket.
Biriniz bin olsun
Sağ olun hocam.
Aynen.
inşallah.
Dediği gibi biri bin olsun Kezban öğretmenim.
Allah
Rabbim kat kat yerini doldursun. Ee, sizler bir bebeğe nefes oldunuz. İnşallah Rabbim de sizin sıkıntılarınızı gidersin. yetmiş çikolatamız oldu arkadaşlar. El birliğiyle challenge'ımızı tamamlayabiliriz. Elimizi vicdanımıza koyalım. Vicdanımız ile cüzdanımız arasında kalmayalım. Kalıyorsak da lütfen ama lütfen vicdanlarımızı seçelim ki gelin bu kampanyayı birlikte bitirelim. Aynen öyle. Gönüllü ekibimize katılabilirsiniz. Yusuf'un sesini birlikte duyurabiliriz. Yusuf'un sesiyle savaşıyor. Eğer tedavisini bir an önce alırsa Yusuf da sağlığına kavuşacak, yürüyecek, koşacak. Buna sizler de vesile olabilirsiniz. Hakan Bey hoş geldiniz. on dört kişi. Bir challenge'ımız var. Hakan Bey yüz on çikolata verecek ama yüz on çikolata gelirse diyor. Bizler bu yayında yetmiş tanesini tamamlayabildik.
Evet.
Birer üçer lütfen gönlünüzden ne kadar kopuyorsa, gücünüz neye yetiyorsa lütfen sizler de Yusuf bebeğe destek olur musunuz? <laughs> Ben de sizi her yerde buluyorum Nazlı. Girer girmez yakaladım bak seni. Çikolatalarımız sembolik bu arada arkadaşlar. Aşağıda başa tutturulmuş olan Noter onaylı I B A N'larımızdan gönül rahatlığıyla bağışlarınızı yapabilirsiniz. Yaptığınız bağışın miktarını buraya yazarsanız bizler de bunları not tutuyoruz. Ve dekontlarımızı lütfen ama lütfen sayfamızda diğer Alın. Ee,